Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve 28. bölümümüzde dün geceki 2020 WWE Draft'ına özel SmackDown şovunu inceleyeceğiz. Michael Cole ve Corey Graves'in bizleri Amway Center'daki Thunderdome'da karşılamasıyla şova giriş yaptık. Devamında hiç vakit kaybetmeden Stephanie McMahon'in müziği çaldı ve McMahon stage'e girişini yaparak 2020 WWE Draft'ında Fox Network ve USA Network yetkililerinin ilk 5 seçimini paylaştı. Buna göre WWE şampiyonu Drew McIntyre, Universal Şampiyon Roman Reigns ve Raw Kadınlar Şampiyonu Asuka kendi brandlerinde kalırken Monday Night Messiah Seth Rollins 4 yıl sonra ilk defa SmackDown şovuna draft edildi. Draft'ın ilk kısmının son seçimi ise Raw'a giden Hurt Business oldu. Oldukça yüklü bir şova çok hızlı bir giriş yaptık. Direkt olarak Stephanie McMahon'in girişini yaparak draft seçimlerini paylaşması çok iyi oldu. Seyircinin şovun geri kalanı için merakını biraz daha arttırdılar böylece. Seçimlerde ise sürpriz yoktu bana göre. Seth Rollins burada en büyük haber diyebiliriz. Geçtiğimiz salı günü neler oldu videomuzda bunu beklediğimi sizlerle paylaşmıştım. Harika bir hamle oldu SmackDown için. Ayrıca şova da güzel bir açılış yapmış olduk. Böylece +1. Seçimlerin hemen ardından arka alanda Kayla Braxton, SmackDown'un yeni üyesi Seth Rollins ile kısa bir röportaj gerçekleştirdi. Seth Rollins nihayet Mysterio ailesini geride bıraktığı için mutlu olduğunu ve SmackDown'a gelerek yüce selameti Cuma gecelerinde taşıdığı için iyi hissettiğini söyledi. Şovdaki ilk maçımızda Big E ve Sheamus pinlerin Amway Center'ın her yerinde sayılabildiği Falls Count Anywhere maçında karşılaştı. Beklentimin çok üzerine çıkan maç inanılmaz bir keyif yaşattı. Big E ve Sheamus birbirlerini öldüresiye döverek ringde, arka alanda ve otoparkta maçı kazanmaya çalıştı. Maçın sonlarında Big E ve Sheamus maçı otoparka taşıdıkları sırada önce Sheamus Big E'ye yaptığı White Nose'la arabanın bir camını kırdı. Ardından kanlar içinde kalan Big E, Sheamus'a bir arabanın üzerinden masalara Big Ending yapınca pin'i de yapmayı başardı ve maçı kazandı. Harika bir maçtı. İlk round draft seçimleriyle heyecanlı başlayan şov bu güzel maçla devam etti. +1. Maçın ardından Big E, Kayla Braxton'a röportaj vereceği sırada Kofi Kingston ve Xavier Woods'un geri dönüşünü gördük. Kingston ve Woods tag team kemerlerini yeniden kazanmak için geri döndüklerini söyleyerek New Day Rocks tezahüratıyla E'ye destek verdi.
Jey Uso ringe gelerek kuzeni Roman Reigns'e Hell in a Cell'de yapacakları maçın türünün ne olacağını sordu. Reigns'in müziği çalmayınca buna şaşırmadığını, kuzeninin ancak kendi isteğiyle ringe geleceğini bildiğini söylediği sırada ise Paul Heyman'ı Titantron'da gördük. Heyman'ın kısa bir video kliple bizlere Clash of Champions'ta Uso ve Reigns arasında olanları hatırlatmasının ardından Roman Reigns de Titantron'da göründü ve Hell in a Cell'de sadece bir kafesin içinde olmayacaklarını, aynı zamanda maçın türünün I Quit maçı olacağını söyledi. Buna göre maçta rakibine ancak I Quit, yani pes ediyorum dedirtmeyi başaran Universal Şampiyon olarak ayrılacak. WWE bu maça o kadar önem veriyor ki maça iki ayrı tür verdiler. Tarihte ilk defa bir Hell in a Cell I Quit maçı izleyeceğiz. Maçı Roman Reigns'in kazanacağını zaten biliyoruz. Fakat sonucu ne kadar belli olsa da WWE beni bu feud'da bu kadar heyecanlandırmayı başardı. Haftalardır söylüyorum, yine söyleyeceğim, mükemmel işlenmeye devam eden bir feud +1. Reklamların ardından Stephanie McMahon bir kez daha stage'e gelerek bu gece ikinci bir şampiyonluk maçı daha izleyeceğimizi ve SmackDown Tag Team şampiyonları Cesaro ve Shinsuke Nakamura'nın kemerlerini New Day'e karşı korumaya çalışacaklarını söyledikten sonra Draft'te ikinci round seçimlerini açıkladı. AJ Styles Raw'a, Sasha Banks SmackDown'a, Naomi Raw'a, Bianca Belair SmackDown'a ve Kadınlar Tag Team şampiyonları Shayna Baszler ve Nia Jax de Raw'a draft edildi. Burada AJ Styles'ın Raw'a draft edilmesini yine bekliyorduk. Sürpriz Bianca Belair oldu. Umarım SmackDown'da kendine iyi bir yer bulur ve kısa sürede potansiyelini gösterme fırsatına ulaşır. Gecenin ikinci maçında ise Matt Riddle ve Jeff Hardy takım olarak Miz ve John Morrison'la karşılaştı. Riddle ve Hardy maçı hızlı girdi. Maçın büyük bölümünü de domine eden Riddle ve Hardy, Riddle'ın Miz'e yaptığı Bro Derek'le maçı kazandı. Oldukça kısa maçın ardından Hardy ve Riddle daha kutlama fırsatı bulamamışken Lars Sullivan'ın müziğini duyduk. Sullivan neredeyse 1,5 yıllık aranın ardından WWE'ye geri dönüşünü gerçekleştirdi ve ringdeki herkesin adeta içinden geçti. Lars Sullivan'ı NXT'de izledik. Ana kadroya ilk debut yaptığı zamanlarda yine izledik. Kamera arkasında yaşadığı ciddi sıkıntılar vardı. Kamera önünde, ring içinde maalesef adına yapılan hype'ı hiçbir zaman karşılayamadı. Geri dönüş biçiminden de gimmickinden de anladığımız kadarıyla karakterin gidişatında hiçbir değişiklik olmayacak. -1. Lars Sullivan'ın brandinin kesinleşmediği ve pazartesi gece olacak draft havuzuna eklendiği belirtildi. Draft'ın 3. roundunda ise Stephanie McMahon'ın açıkladığı seçimlere göre Ricochet, Mandy Rose, The Miz ve John Morrison Raw'a, Jey Uso, Rey ve Dominic Mysterio da SmackDown'a draft edildi. Seth Rollins ve Mysterio'ların feud'unun artık biteceğini sanmıştık bir an için. Maalesef öyle görünmüyor. Karamsar olmak istemiyorum çünkü ne kadar uzasa da bu hikaye her hafta beni eğlendirmeye devam ediyor. Ancak maalesef yeni feud'lar görmek istediğim için bu seçim -1 alıyor.
Şov öncesi main event olmasını beklediğim fakat daha şovun ikinci saatinin başında başlayan gecenin ilk şampiyonluk maçında Sasha Banks kariyerinde ilk defa SmackDown Kadınlar Şampiyonluğunu kazanmak için eski kankası Bayley ile karşılaştı. Neden gecenin main eventinde koymadıklarını anlamamız tabii ki çok uzun sürmedi ve kocaman, sapasağlam bir -1. Maçın henüz 2 dakikası dolmamışken Bayley ring dışından ringdeki Sasha Banks'e sandalyeyle vurarak diskalifiye oldu. Maç sonrasında Sasha Bayley'e sandalyeyle saldırdı. WWE'ye sesleniyorum. Madem maça adam gibi sonuç yazmayacaksınız, neden bu dop dolu şova bunu koyup insanlara boş hype yapıyorsunuz? Bu nasıl bir mantıktır? Madem sonuçsuz maç yazacaksınız, neden diskalifiyeden başka bir şey düşünemiyorsunuz? Gerçekten her hafta diskalifiye görmekten bıktım. Her hafta bunun neler olduğu da söylemekten de bıktım. Feud'un zaten devam edeceğini biliyorduk. Bu şovda ne olursa olsun ama 2 dakikada sonuçsuz bitecek hayal kırıklığı bir maç beklemiyordum. Maalesef ilk yarım saat harika başlayan şovun devamındaki 45 dakika benim için hayal kırıklığıydı. Şovun ikinci saatinin ortalarına geldiğimizde ise SmackDown Tag Team şampiyonlarımız Cesaro ve Shinsuke Nakamura kemerlerini New Day'den Kofi Kingston ve Xavier Woods'a karşı korumaya çalıştı. Hızlı ve aksiyonu bol geçen maçta Xavier Woods'un Kofi Kingston'a swing yapan Cesaro'nun dikkatini dağıtmasının ardından Kingston Nakamura'ya Trouble in Paradise yaptı ve Xavier Woods'un da Nakamura'yı pinlemesinin ardından New Day 9. kez Tag Team şampiyonu oldu. Güzel maç şov öncesinde beklenmeyen bir kemer değişikliği getirdi. Nakamura ve Cesaro'yu ne kadar sevsem de şampiyonluk saltanatları hiç iyi gitmiyordu ve New Day'in şampiyonluğu kemere farklı bir hava getirecektir. +1. Maçın hemen ardından ise Stephanie McMahon 4. round draft seçimlerini açıklarken yeni şampiyonların yalnızca Kofi Kingston ve Xavier Woods olduğunu ve bu iki isim Raw'a draft edilirken Big E'nin ise SmackDown'da kalacağını öğrendik. Böylece tam 6 yıl sonra New Day bir draft sonucu ayrılmak zorunda kaldı. Bence oldukça yerinde bir karar. WWE anladığımız üzere Big E'nin singles push'unun hala arkasında duruyor. Bunun yanı sıra SmackDown Tag Team şampiyonluk kemeri de Raw'a geçmiş oldu. Burada işler karışacak. Ne olacağını bilmemek, tahmin edememek her zaman bu işin en güzel kısmı olmuştur. Çok güzel bir karardı. +1. Dördüncü roundun kalan seçimlerinde ise Angel Garza ve Dana Brooke Raw'da, Otis ise SmackDown'da kaldı. Arka alanda Otis ve Tucker'ı gördük. Otis kendisine SmackDown'a draft edildiğini ancak Tucker'ın draft edilmediğini söyledi. Bu sırada Otis ve Miz'in mahkemelerinin ertelendiğini öğrendik. Çok büyük heyecanla beklediğim bir segment değildi ama açıkça görünüyor ki WWE Show'u planlarken son anda bir karar değişikliğiyle bu segmenti çıkarıp SmackDown Tag Team şampiyonluk maçına eklemiş. Güzel bir sonuca vesile oldu bu durum fakat yine de bir hafta boyunca bu segmenti anons edip bu şovda bir dakikalık bir arka alan konuşmasıyla erteledikleri için -1.
Sasha Banks arka alanda yaptığı konuşmada Bayley'e SmackDown Kadınlar Şampiyonluğu için Hell in a Cell maçında meydan okudu. Bunun yanı sıra gelecek hafta yapılacak SmackDown sezon galası için Roman Reigns ve Braun Strowman arasındaki Universal Şampiyonluk maçı duyuruldu. Gecenin main eventinde ise The Fiend Bray Wyatt SmackDown şovunda çıktığı ilk maçta Kevin Owens'la karşılaştı. +1. Zaten maçtaki isimleri duyduktan sonra bu maçın kötü geçmesini asla bekleyemezdik. Maçta ise reklam arasına kadar Fiend baskın tarafken reklamlardan dönüşte Kevin Owens ipleri ele aldı ve Fiend'i çok fena patakladı. Ancak ne yaparsa yapsın yerde tutmayı başaramadı. Stunner'a rağmen bile Fiend direkt ayağa kalkıp Kevin Owens'a Mandible Claw bağladı ve maçı kazanarak SmackDown Draft Show'unu ayakta kapattı. Show'da izlediğimiz son görüntü ise Fiend ve Alexa Bliss'in birbirlerine bakışması oldu. Show öncesi zaten belirttiğimiz gibi hem draft'ın etkisiyle hem de show öncesi duyuruların etkisiyle hype çok büyüktü. WWE'nin dün gece oldukça iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Seyirci de olabilse gerçekten geçen seneki draft show'unun kalitesini aratmazdı diye düşünüyorum. SmackDown zaten 2 saat olduğu için sıkılacak zaman olmuyor. Dün geceki show ise her anı dop doluydu. Uzun süredir böyle bir show izlememiştim. Oldukça eğlendiğimi ve Seth Rollins, AJ Styles ve New Day draft seçimlerinden çok memnun olduğumu belirtmek istiyorum. Artık Raw için de WWE'nin bir şekilde elinden geleni yapacağını ummak istiyoruz. 3 saat olduğu için tabii ki SmackDown'a göre doldurması daha zor bir show olacak. Yine gelecek haftaki SmackDown'da sezon galasıyla dop dolu geliyor bu arada. Sizin dün geceki SmackDown'da en beğendiğiniz an hangisiydi, yorumlarda belirtin. Kanalımıza üye olarak size özel ayrıcalıklardan faydalanın. Instagram'da Aspro TV ve Aspro Wrestling'i takip ederek güreş dünyası ve kanalımızdan son gelişmeleri takip edebilirsiniz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve Salı günü Raw Draft Show'unu inceleyeceğimiz Neler Oldu daha görüşmek üzere.